Samsun Büyükşehir Belediye Komisyon toplantısında, AKP ve MHP'li üyelerin oylarıyla Subaşı Otoparkı'nın ücreti 0 ila 2 saat 15 Türk Lirası olarak kabul edildi. Büyükşehir Belediye Nisan ayı komisyon toplantısı, Meclis Başkanvekili Nihat Soğuk Başkanlığında Samsun Büyükşehir Belediye Binası Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler
Mali Hizmet Dairesi Başkanlığı'nın talepte bulunan daire başkanlıklarından, 2022 yılında uygulanması talep edilen ücret tarifesi, teklifi muhalefet komisyon üyeleri tarafından kabul görmedi. CHP, İYİ Parti ve SP'den oluşan muhalefet komisyon üyeleri Subaşı Mekanik Otoparkı ücret tarifesinin çok yüksek olduğunu, ilçelerdeki mekanik otoparkların da bu tarifeler gibi yüksek olmasının vatandaşa yarar sağlamayacağını ifade ettiler.
Kararına bugün itibariyle devam ediyoruz.
503 sayılı KHK Yönetmeliği 7.
Teklif, yapılan konuşmaların ardından oylamaya sunuldu.
maddesinin 16. fıkrasının güncellenmesi.
Ücret tarifesi teklifi AKP ve Milliyetçi Hareket Partisi komisyon oylarının evet oyu ile birlikte oy çokluğu ile kabul edilerek meclise havale edildi.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oyuyla kabul edilmiştir.
Bu da sanıyorum onun
Meclise havale edilen ücret tarifesine göre Subaşı Mekanik Otoparkı, 0 ila 2 saat arası 15 lira, 2 ila 3 saat arası 20 lira, 3 ila 6 saat arası 25 lira, 6 ila 12 saat arası 30 lira, 12 ila 24 saat arası 40 lira ve kayıp bilet bedeli de 40 lira olarak karara bağlanması istendi.
Saat arası 15 TL. Adam 15 dakika kalacak, 15 lira verecek. Dakikası 1 lira. Yani burası Büyükşehir Belediyesi özel sektörde bellidir. Bundan da bir yatırım maliyeti çıkamaz. Ha şunu da söyleyeyim. Katlı park, otoparklarla ilgili şeyler gelecek. Bütün ilçelere katlı mekanik otopark kuruyoruz başkanım. Yani bir otoparkın maliyetine bakıyoruz 70, 80, 50 milyon lira gibi bir şey. Bunun bir 15-20, eğer bu paralarla finanse edecekse bu rakam çok az kalacak. Yani bizim Bulvar AVM'de -1, -2, -3'e giriyoruz. Yani o şekilde dönüşlü yapılabilirdi. Mekanik yapılması bence ilçelerde de olumlu görmüyorum. Bu şekilde maliyetler çok fazla. Daha ekonomik usullerle çözülebilirdi diye düşünüyorum.
Aynen.
Dolayısıyla ücret tarifesi şu andaki şartlara göre gayet normal. Ama bu Bafra'da, Çarşamba'da tabii ki oranın durumlarına, şartlarına göre bu ücret tarifesi değişecektir.
Oradaki duruma göre evet.
Bence de çok.
Peki. Ücret tarife teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.